Sana bir hafıza testi yapabilir miyim?
Tabii.
Küçükken hiçbirisine aşık oldun mu? Size bir soru sordum hanımefendi.
Evet. Vardı.
Nasıl biriydi peki?
Özel hayatımın SMDR denizcilikle ne alakası var?
İyi hafıza ve güçlü duygular çalışanlarımda aradığım ilk ve en önemli özelliklerdir. Şu küçükken kalbinizi hoplatan ilk aşk yıllar sonra tekrar karşınıza çıksa. Yani hani eğer hayatında birisi yok.
Sapık! Al bu da gemlik zeytin.
Oh! Ya cidden beni hatırlamadın mı ya? İyi.
Sapık herif.
Bekle.
Ne? Ne istiyorsun?
Değil. Dur.
Alo.
Nehir Yıldırım. SMDR Denizcilik'ten Sibel ben. Oğuz Bey'le iletişime geçtiniz mi? Kendisi size iş yerinizdeki yeni pozisyonunuzla ilgili bilgi verecekti.
Ne?
Oğuz Bey'le henüz buluşmadınız mı?
Oğuz Bey mi? Dur! Dur! Gel, gel. Elini ver. Aa, tut, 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 tut. Tut. Hey dur! Oğuz Bey. Oğuz Bey. Oğuz Bey.
Oh.
Sapık.
Seni de görmek güzel kaynakçı.
Oğuz.
Ya.